Kaç hata yapacaksın? Kaç hata yapacaksın? Sıfır. Kaç hata yapacaksın?
En az beş altı.
Kaç hata yapacaksın?
Dokuz buçuk.
Kaç hata yapacaksın?
Ben zerre bilmiyorum. Ben genelde oyunlardan önce stresli oluyorum. Ondan sonra oyunda çok iyi oluyorum da. Şu an zerre bilmiyorum. Kendi sınıfım var. Geçen sene de vardı gerçi. Çok stres oldum. İnşallah hiç hata yapmadan bitiririm. Ama kesin ben kekeleyeceğim.
Kaç hata yapacaksın?
Rock with body, come on, come on.
Kaç kaç hata yapacaksın?
Sıfır.
Okey. Barbaros kaç hata yapacaksın?
Ya bir tane yaparım.
Nisa kaç hata yapacaksın?
En az on tane eminim.
Ne kaç hata yapacaksın?
Zaten yapmayacağım çünkü bir tane rolüm var. Onu da yapsam zaten mahvederim yani. İnşallah yapmam.
Kaç hata yapacaksın?
Ee, sıfır ama yapsam yapsam e, bu dövüş sahnesini yaparım sadece.
Merak kaç hata yapacaksın? Emin misin? Kaç hata yapacaksın?
Çok hata.
Kaç hata yapacaksın?
Sahnenin ortasında perdeyi çekmeyi düşünüyorum. O yüzden bir hatam bu olacak büyük ihtimalle.